Abi merhaba. Kayıttayız.
Emin olma, bugünlerde herkes kayıtta.
Bugünlerde kafan çok karışık diyeceksin sandım.
Yok ya.
Şimdi senin bir...
Kafanın karışık olduğunu düşünmüyorum senin.
Değil mi?
Git geller yaşıyorsun.
Medcezir.
Evet.
Şimdi bir video yapmıştık seninle, bir programda konuşmuştuk. Sen Muharrem İnce ile ilgili bir e, konu gündeme getirmiştin. Ama ondan önce söylediğim bir durum vardı videoda. O zaman Cumhurbaşkanı adayları belli değildi. İmza toplanma süreci vardı. Sen dört isimden bahsetmiştin seçimin sonucu ile ilgili ve dört isim aday ol...
Dört isim aday olacak demişim orada ben.
Evet.
O dört isim aday oldu.
Aday oldu. Diğerleri olamadı mesela. Doğu...
Önceden bilmiyordum. <laughs>
Onu soracaktım ben. Bu hatta önce istiyorsan bir o videoyu bir izleyelim, ondan sonra üstüne de konuşalım. Biz burada.
Muharrem İnce bu seçimde yüzde on oy alsın. yüzde on oy alsın. Benim, ben, bak bunu da söyleyeyim. Ben mesela bu seçimin sonucunu aşağı yukarı yüzde elli altı Erdoğan, yüzde otuz iki Kılıçdaroğlu, yüzde on Muharrem İnce, yüzde iki Sinan Oğan şeklinde sonuçlanacağını düşünüyorum. Seçimden sonra dalga geçersin benim. Dikkat et, ben geçmeyeyim.
Not düştük buraya şu an.
Şimdi yüzde otuz iki Kılıçdaroğlu, yüzde on Muharrem İnce tablosunda Muharrem İnce o yüzde onluk oyla C H P'yi değil, C H P'yi şimdi yöneten H D P çarkçılarını, FETÖ ve H D P çarkçılarını, yani C I A aparatlarını, C H P'nin bütün yöneticileri C I A aparatıdır demiyorum. Ama içlerinde C I A aparatı olan çok insan olduğunu da biliyorum. Bunları dümdüz eder Muharrem İnce. yüzde on oy alsın.
Şimdi bu tahmini, görüşü sen nasıl gerçekleştirdin? Yani mesela Doğu Perinçek'i hiç orada bahsetmiyorsun. Doğu Perinçek yüz bin imzaya bile ulaşamadı.
Toplayamadı. Şey, Erbakan e, çekildi.
Cumhur İttifakı'na geçti.
Adaylıktan çekildi filan. Ee, daha birçok aday daha vardı. Ahmet Özal filan iki yüz otuz mu imza topladı filan. <laughs> Onlar da toplayamadılar filan. Ya ben e, şey biraz işte elimdeki verilerle yola çıkarak e, hani işkembeden sallamıyorum ama e, bir yandan da tahmin tabii bu. E, siz o videonun benim izlenmeyen programın içinden bir dakika alınca millet izledi onu.
Hemen hemen bir beş milyon, en son baktığımda bir totalde beş milyona ulaşmıştı. Bayağı çok.
Bilmiyorum yani senin dışında sanıyorum herkes paylaştı.
Ben paylaşmadım.
Evet.
Benden fazla milyon izlenen olamaz diye.
Yani ondan değil de sanki sende böyle bir şey e, seziyorum ben yani. Hani e, ben sadece kendi videolarımı paylaşırım. Kendine hayransın sen.
Sen bu öngörüyü tam olarak dediğim gibi açman lazım.
Kötü bir şey değildir kendine hayran olmak ya. Niye bozuldun hemen öyle ya?
Yok, hayran değilim kendime ya.
Öylesin öylesin. Sana hayran çok var, sen de kendine hayransın. Anlaşıp gidiyorsunuz. Yani ben e, ister miydim senin gibi takipçim olsun? Düşünüyorum ara ara yani.
Olur, benimkini de geçer.
Senin kadar.
Benim kadar.
Büyüyünce.
<laughs>
Büyüyünce Onur Çavuşoğlu olacağım.
Bu öngörüler nereden gerçekleşiyor? Ben merak ettiğim konu.
Ee, ben ben birçok birçok araştırma, yani bu kamuoyunda açıklanan araştırmaların yanında kamuoyunda açıklanmayan araştırmalarla ilgili de çalışıyorum.
Hani tam veri var ama ne verisi yani bu?
Biraz e, bu araştırmalarla ilgilenen tanıdıklarım var. Yani hamili kart yakinimdir hesabı. Ben tabii şeyin e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde elli altı, şu anda e, oyu yüzde elli altı değil. Ben yüzde elli altı tahmininde bulunurken Şubat ayında yapılmış ve Recep Tayyip Erdoğan'a veya diğer e, siyasi liderlere yönelik e, sinir olma, nefret sorularında Recep Tayyip Erdoğan'a sinirli misiniz, nefret ediyor musunuz, kızıyor musunuz oranı yüzde kırk dörttü. Ben bunu söylediğimde. kırk dört, yani yüzden kırk dörtü çıkarınca elli altı çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Ama orada başka bir mantığım var tabii. Yani böyle oradan onu çıkarıp hani <laughs> yirmi beş ile beşi toplayıp otuzu bulanların siyaset dehası kendisini kabul ettiği gibi öyle değil. Birçok araştırmadan süzerek. Mesela orada diyorum ki Muharrem İnce'nin oyu şu anda öyle değil ama yüzde on alırsa dümdüz eder diyorum ya videoda. Sen ve senin gibi Muharrem İnce'yi takip eden sevenler için bir şey söyleyeceğim ama bu benim işime gelen bir şey değil. <laughs> Yani ben bu durumun, yani Muharrem İnce'nin yüzde ondan fazla oy alması bir Recep Tayyip Erdoğan seçmeni olarak benim işime gelmiyor. Çünkü Muharrem İnce, hani bu Kılıçdaroğlu ve e, H D P'lilerin Muharrem İnce'ye saldırdıkları gibi, yani Muharrem İnce Millet İttifakı'ndan almıyor oyları. Muharrem İnce'nin oyları şu anda yüzde on dört on beş arasında bir banda geldi. Ben çok hayretler içindeyim. Yani bir insanın bir buçuk ayda, bir ay, bir haftada, beş haftada oylarını yüzde bir civarından on beş kat arttırması böyle Türk siyasetinde bile çok nadir görülecek.
Yeni kurulmuş bir partinin bu kadar oy alması
Yani Memleket Partisi o kadar oyalamıyor da Muharrem İnce
faktörü. Ama şöyle diyebilir misin peki, yani AK Parti de aslında bu kadar oy almıyor ama Erdoğan oy alıyor gibi mevzu mu var yani?
tabii. Yani aralarında bir on puan, on bir on iki puan var yani AK Parti ile Muharrem İnce.
Peki şey mi söylüyoruz? Ee, Muharrem İnce'nin varlığı,
Ama şöyle bir şey var. Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında Milliyetçi Hareket Partisi var, Büyük Birlik Partisi var. Şimdi Yeniden Refah geldi. E, Demokratik Sol Parti'nin genel başkanı geldi. Çünkü Demokratik Sol Parti'nin genel başkanı dışında o partide kimse kalmadı. Herkes e, Cumhur İttifakı'na geçince herkes terk edip gitti.
şey soracağım. Muharrem İnce'nin seçimdeki varlığı, oy pusulasındaki varlığı Recep Tayyip Erdoğan'ı tehlikeye sokuyor.
Şöyle tehlikeye sokuyor. Muharrem İnce şu anda çekiliyorum dese, ben adaylıktan çekiliyorum dese Recep Tayyip Erdoğan ilk turda kazanıyor. Neden? Çünkü Muharrem İnce'ye oy vereceğini söyleyen on dört on beş puanlık kitlenin on puanı sandığa gitmeyeceğini söylüyor. E, şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu da kırk beş elli arasındaki bir bantta. Bazı araştırmalarda kırk altı buçuk, bazı araştırmalarda kırk dokuz çıkıyor falan. Olduğuna göre E, matematik çok şey, e, geçerli oyların sayısı azaldıkça senin yüzde kırk beş oyun yüzde elliye, elli bire, elli ikiye yükselir. Bu kadar basit.
yüzde doksanın içinden ya da yüzde altmışın içinden elliye ulaşmak.
O, oy yükselmiyor aslında.
Evet.
Geçerli oyların sayısı azaldıkça oran yükseliyor.
Evet. Peki e,
Ama mesela Kemal Kılıçdaroğlu ulaşabileceği en üst seviyeye ulaştı ve şimdi oradan da düşüşe geçmeye başladı. Zaten bak dikkat et e, Onur, bu H D P, C H P, yani bu sol sosyalist kesim şu anda işi gücü bıraktı, Muharrem İnce'ye saldırıyor.
benim de anlamadığım şey bu.
Farkında mısın?
Evet evet herkes bunu yapmaya başladı.
E çünkü Muharrem İnce iki adaya da oy vermeyeceğini söyleyen kitlenin oylarının hepsini topladı. Şimdi hem Erdoğan'dan hem Kılıçdaroğlu'ndan oy toplamaya başladı. Oy çekmeye başladı. Çok ilginç bir tablo. Yani beş haftada oylarını buraya getiren bir insan seçim sonucunda ikinci olabilir mi? Hani ben e, Muharrem İnce oylarını yüzde ona getirirse şunu yapar bunu yapar derken seçimi yüzde on civarında bitirmesini biraz hani iyimser olarak, ben milliyetçi, vatansever bir insan olduğum için Muharrem İnce'nin de milliyetçilik konusunda sıkıntısı olmadığını bildiğimden dolayı da hani umutla bir zamanlar oy verdiğim Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapısının değişip tekrar vatansever bir hale bürünmesi isteğiyle bu sözleri söylemiştim ama yüzde on dört on beş bandına getirebileceğini de gerçekten öngörmüyordum.
Ön, tamam.
Bu on beşe gelmesi seçimde yirmi beşi görebileceğini gösteriyor, bir ihtimal gösteriyor. Böyle olursa da ikinci tura çok ilginç bir şekilde Recep Tayyip Erdoğan Muharrem İnce yarışı görebiliriz.
Görülebilir.
Öyle bir durumda şimdi ikinci tura Kemal Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan kaldığı zaman Recep Tayyip Erdoğan yüzde altmışla altmıştan fazla bir oyla kazanıyor. Bu net. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın şu an tabii altmış bir, evet, altmış, belki altmış ikiyi de görebilir.
altmıştan fazla diyoruz. Ama bu çok, yani şimdi seçime gireceğiz ve diyorsun olabilir diyorsun. Girdik, Recep Tayyip Erdoğan yüzde altmış altmış bir, altmış buçuk falan ilk turda.
İlk, ilk turdan bahsetmiyorum.
İkinci turdan bahsediyorsun.
Ben ikinci turdan bahsediyorum. Recep Tayyip Erdoğan Muharrem İnce ile ikinci turda yarışırsa seçimi kimin kazanacağını kimse bilmiyor şu anda. Ama Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu ile ikinci turda yarışırsa seçimin galibini biliyor herkes.
Çok garip bir soru soracağım ama iki bin on sekizde Recep Tayyip Erdoğan Muharrem İnce karşısında bir üstünlük sağladı. Bu kadar yaş ki sürede e, ne değişti yani bu bilinmezliği ortaya çıkartacak ikinci turda?
Şimdi biz seninle bir programda konuşmuştuk ama hangi birçok program yaptığımız için hangi program olduğunu hatırlamıyorum. Sana şunu anlatmıştım. Türkiye'nin yüzde yirmi beşlik bir bloğu var. Bunlar Amerika'nın Türkiye'yi, NATO'nun, C I A'nin, Amerika'nın, Avrupa'nın Türkiye hakkında söz söylemesini, işte Güneydoğu'da bir Kürdistan'ın kurulmasına endişe duymayan, P K K'yı özgürlük mücadelesi veren bir örgüt zanneden, terör örgütü değil de örgüt zanneden, aman e, H D P'de, H D P'liler de bir motiftir kardeşim tarzında söyleyen yüzde yirmi beşlik bir kitle var. Geri kalan yüzde yetmiş beşlik çok hassas noktada, hassas duygularla e, vatanına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne ve Atatürk bağımsızlığı isteyen bir kitle var. Tabii bu yüzde yetmiş beşin hani tamamı böyledir demiyorum. İçinde Atatürk'ten nefret eden on beş puanlık, on puanlık, beş puanlık bir kesim de vardır. Hani bunun oranını bilmiyorum. Böyle bir kesim var ama bunun oranını bilmiyorum. O yüzde yetmiş beş Yavuz Ağıralioğlu ile ilgili de konuşmuştuk o istifasında. Hatta hatırlıyorum sen bana şey demiştin, hani bu ne zaman olacak bu? Ben yirmi yılı bulur demiştim işte. O beş yıllık biraz önce sorduğun soruda iki bin on sekizden bu yana o e, AK Parti'ye ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyen yirmi beş puanlık kesimde bir farkındalık oluşmaya başladı. İşte bu Muharrem İnce'ye giden oylarda da e, hem genç oyları var hem de bu farkındalıkla e, oluşan bir kitle var. on beş puan. Yani dışarıda bir on puanlık bölüm kaldı. Yani bu ülkeyi H D P kafasının yönetmesini istemeyen, bu ülkede e, Amerika'nın, C I A'nin, e, NATO'nun söz hakkı olmadığını söyleyen yüz kişiden yetmiş beşi var. Bunların elli, elli civarında şimdi Cumhur İttifakı tarafında e, konumlanmış durumda. on beşte Muharrem İnce falan dersek yani şöyle altmış altmış beş bandına ulaştı bu kesim.
Şimdi son bir soru soracağım.
iki bin on sekiz ile arasındaki fark bu.
Bu.
Son bir soru mu? Bitti mi ya?
Evet, artık yavaş yavaş bitireceğiz.
Ya sen de bu programları kısalta kısalta bana artık hani shorts mu diyorsunuz?
Shorts.
Onlardan çektireceksin.
Son soru şu. Ben bugün Muharrem İnce'ye yapılan eleştirilerin vatandaşlar tarafından yersiz olduğunu düşünüyorum. Kazanacak bir aday.
Vatandaşlar eleştirmiyor ki Muharrem İnce'yi.
Yani en son Oğuzhan Uğur'un o programındaki şeyi izledik.
Ya oradakiler, oradakiler vatandaş falan değil. Bak şimdi TOGG'un fabrikası yok dediler. TOGG yok dediler. Doğalgaz yok dediler. Şimdi bu ülkenin faydasına herhangi bir şey olduğu zaman yok diyorlar Onur. Mesela geçen bir senin çok sevdiğin bir profesör var. Ee, pandemide bu ülkenin içinden geçenlerden birisi.
Bengi Başar.
Şimdi o şöyle bir tweet atmış. on beş Mayıs günü diyor tank palet fabrikası Katarların elinden alınacak. Ya bak uzun uzun anlatıyorsun. Bir çocuğa önce bir çocuğa anlatır gibi anlatıyorsun. Sonra bir aptala anlatır gibi anlatıyorsun. Sonra o profesöre anlatır gibi anlatıyorsun. Hala yani bu insanların derdi ikna olmak, bir şey öğrenmek değil. Bir insan benim düşündüğüm gibi düşünmüyorsa Allah onun belasını versin diyorlar. Şimdi Muharrem İnce'ye yapılan da bu. Muharrem İnce'ye diyorlar ki çok sinirlendi, kontrolünü yitirdi filan.
Evet.
Ya yirmi beş yıldır Recep Tayyip Erdoğan bunu çekiyor. Muharrem İnce üç ayda sinirlendi gerçekten.
Ama Muharrem İnce, bu arada ben şununla ilgileniyorum. Muharrem İnce bir zamanlar bundan beş yıl önce kendisine destek veren bu kitlenin aslında kendi fikirlerine değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına destek verdiğini anladı ve bu kitlenin derdinin ülke yönetmek, ülkeyi geliştirmek, ülkeyi zenginleştirmek olmadığını, yani ben burada o kitledeki Muharrem İnce'ye karşı fikir değişikliğiyle ilgilenmiyorum. Muharrem İnce'nin o kitleyi tanıması, o kitlenin farkına varmasıyla ilgileniyorum. Çünkü bir önceki o çok izlenen videoda da, o programda da anlatmaya çalışmıştım. Muharrem İnce bu seçimi kazanmayabilir ama iki bin yirmi sekizin en büyük Cumhurbaşkanı adayıdır. Bu seçim kampanyasında bu çıktı ortaya. Şimdi burada Muharrem İnce'nin
Yılmazsa devam ederse ama.
yani ben yılacağını zannetmiyorum. Şimdi bu seçimde oyu yirmi bir yirmi ikiye ulaşırsa, yani birisi kalkıp önünü kesse bile Muharrem İnce yılmaz, devam eder. Şimdi burada önemli olan Muharrem İnce'nin bu bölücülerle işbirliği yapan, takıntılı, hasta, piyano çaldığı için her konuda görüş belirtebileceğini zanneden, e, gerçekten hasta beyinli, e, sosyal yaşantı baskısı yapan, mahalle baskısı yapan ama bu ülkenin bağımsızlığıyla, bu ülkenin e, muasır medeniyetler seviyesine yükselmesiyle uzaktan yakından ilgilenmeyen insanları tanıması lazım. Bu sürecin Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğine, Muharrem İnce'nin geleceğine katkısı olduğu gibi bu ülkenin de geleceğine katkısı olacak. Bak ben inatla söylüyorum, bir daha söylüyorum. Muharrem İnce şu anda birçok konuda düşünceleri yanlış olabilir, olaylara doğru açıdan bakmıyor olabilir. Bunun sebebi yıllarca bu kafadaki insanlarla takılmasından kaynaklanıyor. Bu kafada yani T O G yok, doğalgaz yok, petrol çıkmıyor, altın yok. Aslında şehir hastaneleri de yok. Aslında duble yollar da yok. Yok yok yok. Yani böyle bir yalanı uydurup arkasından bangdır gündür peşinden koşan, sadece ya bu ülkeyi bu ülkeyi şöyle zanneden insanlar var ya, ülkenin yüzde seksen beşi sosyalist kardeşim. İşte Muharrem İnce bu insanlardan uzaklaştıkça Türkiye Cumhuriyeti'ni gerçekten doğru tanımış olacak. Ya bu, bu ülkede gerçekten bilime, teknolojiye e, önem veren bir dolu milyonlarca insan var. Bu ülkede üreterek para kazanmamız gerektiğine inanan bir dolu insan var. Bu ülkenin yurt dışından Amerika'nın aparatları, C I A'nin, NATO'nun aparatları tarafından yönetilmemesi gerektiğine inanan milyonlarca insan var. Muharrem İnce daha iyi, onlarla yeni tanışıyor. Geçen iki bin on sekizdeki seçimde Bunlarla birlikte hareket ettiği için o ne zaman anladı biliyor musun? iki bin on sekizdeki seçimde o gece kendisinin bile isteyerek satıldığını, e, altıncı yola atıldığını görünce Muharrem İnce farkına varmaya başladı. Bu aydınlanma ben kendimden de biliyorum biraz süre alır. Şimdi Muharrem İnce gitgide bu aydınlanmanın, ya genel başkan yardımcısının kocasının nerede çalıştığı üzerinden Muharrem İnce'yi yandaş, AK Parti tarafından parayla beslenen ilan ediyorlar. Ya bak bunlar kafayı yemiş. Bunların bu ülkenin yönetimi hakkında en küçük bir söz hakkı olmaması lazım. Benim mutlu eden kısım da Muharrem İnce'nin yüzde on beş oy almasından daha çok Muharrem İnce'nin bu kitleyi tanımaya başlaması.
Peki o zaman çok son bir soruda. Ee, Recep Tayyip Erdoğan faktörünü dışarı çıkartıp sadece seçime Kemal Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce'nin bugün seçime girdiğini düşünsek. Bu eleştiriler Muharrem İnce'ye yapılır mıydı?
Evet, yapılırmış işte. Şu anda Muharrem...
Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu kazanma potansiyeli yüksek olarak görüldüğü için mi insanlar kendini kandırmaya çalışıyor?
Hayır, Kemal Kılıçdaroğlu yönetilebilecek bir isim olduğu için bu...
Halk tarafından.
Hayır, bu zihniyet tarafından yönetilebilecek bir e, kişi olduğu için onun kazanmasını istiyorlar.
Ha.
Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını gördükçe de sonrası için bir suçlu aramaya çalışıyorlar.
Ki bahaneleri de hazır.
Bak, Muharrem İnce ile Kemal Kılıçdaroğlu, bu net söylüyorum sana, Muharrem İnce ile Kemal Kılıçdaroğlu şey yapsın, İkinci tura kalsın.
Seçime girsin.
Recep Tayyip Erdoğan kalamasın. İkinci. Sek, e, şöyle söyleyeyim sana, yetmiş sekize yirmi iki falan biter.
Kim alır?
Muharrem İnce alır.
Bu kadar abi.
Peki şekerim.